Şu hayvancağızlar bile bizden daha haysiyetli biliyor musun Gonca? Kanadı kırılmış garibin. O da koyvermiş kendini. Madem ait olduğum yerde, göklerde olamayacağım. Dilediğim gibi uçamayacağım. Yaşamayayım daha iyi diyor. Ama ya insanoğlu öyle mi? Nereye koyarsan koy, yaşamak için illa bir sebep, bahane buluyorlar. Tıpkı senin yaptığın gibi.
Bir daha evime kadar gelip beni tehdit etmeye kalkma Ümran.
O kadın öğrendi diye dertleniyorsun değil mi? Ya söylerse diye. Söylemeyecek, merak etme. Susacak. O susacak da seni kızının öz babası yakacak.
Ne diyorsun sen be?
Şu telaşın, hırsın beyhude. Kendince öyle çabalıyorsun da olacakların önüne altınla, parayla geçemezsin diyorum.
Kes tamam. Senin abuk subuk kehanetlerini dinleyemeyeceğim. Susacaksın Ümran. Bunca yıl sustum, yine susacaksın. Aldın işte paranı. Gözüme görünme bir daha. Alo. Benim evet. Neredesin? Acilen buluşmamız lazım. Çok önemli.